Merhaba, ben Ayşe Nur Durmaz. Bu videoda bir veri seti üzerinden keşifçi veri, veri analizi yapmayı göstereceğim. Bunun için ilk önce veri setimizi yüklememiz gerekiyor. Bunu, e, bunu yapmak için de Kaggle ortamı kullanacağız. Kaggle'da bir notebook sayfası açtım bu şekilde. Alıştırmamızı yapacağımız alan burası. E, bu alıştırma alanına şöyle sağ tarafta Add Data diyerek veri setimizi yüklememiz gerekiyor. Ben yükledim zaten içerisinde. Şu şekilde iris diye bir dosyamız var. Veri setimizi yükledikten sonra alıştırmaya geçmeden önce şu şekilde size biraz Kaggle'dan bahsedeyim. Kaggle e, makine öğrenmesi, veri analizi, yapay zeka, işte istatistik, e, grafikselleştirme yani verileri görselleştirme ve matematik gibi e, alanlarda çalışılmak üzerine kurulmuş bir platform aslında. Bu tüm alanları bir araya toplamış. Kullanıcıların kendi paylaştıkları veri kümeleri bu verilerin analizinin paylaşıldığı kaynak kodları içeriyor işin aslında. Zaten burada da görebiliriz. Datasetlerimizin olduğu bölüm var, e, kodumuzun olduğu bölüm var. Bunları e, çeşitli şekillerde yayınlayabiliyorsunuz. Başka kullanıcılar da işte açık kaynak kod oldukları için görebiliyorlar. Ee, aslında öncesinde öğrendiğim kadarıyla e, burada yarışmalar da varmış. Öncesinde yapay zeka yarışmaları için çok sık kullanılıyormuş. Daha sonradan işte eğitim materyalleri de işin içine girince e, bizim gibi kullanıcılar, <laughs> öğrencilerin de odağı olmaya başladı. Şimdi e, alıştırmamıza gelelim. Aşağıda ihtiyacımız doğrultusunda kullanacağımız kütüphaneleri yükleyelim denmiş. Burada kütüphanelerin içerisinde NumPy e, as np import ediyoruz bunları. Seaborn, işte Pandas gibi kütüphanelerimiz var. NumPy bilimsel hesaplamalar için kullanılıyor. E, Seaborn veri görselleştirme, grafik, aşağıda grafikler kullanacağız. Onlar için burayı import ettik. Pandas da veri analizi için kullanılıyor. E, veri çerçeve çerçevemizi bulunduğumuz diziden yükleyelim ve bir veri çerçevesi haline getirerek D F değişkenine atayalım. D F e, data frame demek. Zaten az önce veri çerçevemizi yüklemiştik. Şuradan copy file path diyerek buraya yapıştırıyoruz. Bunu da çalıştıralım. Sırayla çalıştırarak gitmemiz lazım. İlk önce import ettiğimiz verileri çalıştıralım. Yukarıda unuttum. Daha sonra bunu çalıştıralım.
Herhangi bir hata almadık. Ee, şimdi veri çerçevemizin ilk beş özelliğini gösterelim demiş. Burada head fonksiyonunu kullanıyoruz. Head aslında defa-, e, yani default olarak da beşi alıyormuş ama biz garanti olsun diye ben beş yazdım yeniden. Bu şekilde veri setimizin içerisindeki ilk beş sıfırdan dörde kadar sıfırda dahil olan, e, verileri getirdi. Bunlar bizim de, e, özelliklerimiz, öz niteliklerimiz. Bu da öz niteliklerimizin tutulduğu tür aslında. Setosa'yı getirmiş mesela. İlk beşte Setosa varmış ve bunların işte sepal length, sepal width, e, petal length, petal width özelliklerine göre değerlerini getirdi. Şimdi veri çerçevesinin kaç öz nitelik ve kaç gözlemden oluştuğunu görüntüleyelim diyoruz. Bunun için shape kullanıyoruz. D F nokta shape dediğimiz zaman yüz elli tane, e, beş tane öz nitelikten oluşuyor. Yukarıda da söylemiştik. bir, iki, üç, dört, beş. beş öz nitelikten oluşuyor. yüz elli tane de gözlem varmış bunun içerisinde. Bu şekilde topladı. Veri çerçevesindeki değişkenlerin hangi tipte olduğunu ve bellek kullanımlarını görüntüleyelim diyor. Bunun için info fonksiyonumuzu kullanacağız. Direkt bellekteki şeyleri getirecek, bilgileri getiriyor. Burada, e, zaten yukarıda söylemiştik, yüz elli tane gözlem var. Sıfırdan yüz kırk dokuza kadar vermiş. Totalde de beş tane, e, kolonumuz var. E, burada data type'larının float altmış dört olduğunu görüyoruz. Bu şekilde getirdi. Sepal length, sepal width, e, petal length, petal width, variety vesaire bunları getirdi. altı nokta sıfır e, plus kilobyte demiş. Bir sonrakine geçelim. Veri çerçevesinde sayısal değişkenler için temel istatistik değerlerini görüntüleyelim. Standart sapma ve ortalama değerden çıkarımda bulunarak hangi değişkenlerin ne kadar varyansa sahip olduğu hakkında fikir yürütelim demiş. Varyans burada, e, şöyle çalıştırayım. Describe fonksiyonu kullanarak T ile çarpıyoruz. Ve bu şekilde değerleri getiriyor. Burada count var, mean ortalama demek, S T D işte standart sapma demek. Varyans standart sapmanın karesi olduğu için burada bizim için, e, hani hangi, hangi değişkenin ne kadar varyansa sahip olduğunu görmek için mesela en küçük olan sıfır nokta dört ve bunun karesi de en küçük olacağı için sepal width bizim için en küçük varyansa sahip. Ee, daha sonra en büyük burada bir nokta yedi ile petal length, bunun en büyük varyansa bir nokta yedi ile petal length sahip diye fikir yürütebiliriz burada.
Bir sonrakinde veri çerçevesinde hangi öz nitelikte kaç adet eksik değer olduğunu gözlemleyelim. Burada isna fonksiyonu ve sum'ı kullanıyoruz. Sum'la saydıracağız, topluyoruz ve hepsi sıfır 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 geldi. Yani herhangi bir eksiğimiz yokmuş öz nitelikte, öz niteliklerin içerisinde ayrı ayrı bakıldığında da herhangi bir eksik yokmuş. E, sayısal değişkenler arasında korelasyon olup olmadığını göstermek için korelasyon matrisi çizdirelim. Korelasyon katsayıları hakkında fikir yürütelim. En güçlü pozitif ilişki hangi iki değişken arasındadır demiş. Yine df nokta cor fonksiyonunu kullanarak korelasyonlarımızı getireceğiz şimdi. Hmm. Burada baktığımız zaman korelasyon hakkında şunu bilmemiz lazım. Şu şekilde göstereyim. Korelasyon katsayısı eksi bir ile artı bir arasında değer alıyor. Ve eksi bir ise negatif doğrusal ilişki var demek. Artı bir bizim aradığımız aslında bu. Yani uyumu artı bir ise ta, tam pozitif doğrusal ilişki demek. Sıfırda iki değişken arasında ilişki yok demek. Ortaya geldikçe ilişkileri azalıyor. Zaten sepal length ile sepal length arasında, yani kendi kendisi arasında olanlar sepal width sepal width şu şekilde çaprazlama gittiği zaman bir olarak alınmış. Burası eksi sıfır nokta bir değerlerle, yani aralarında ilişki yok denecek kadar az demek olur bu bizim için. Eksi değerlerin hepsine o şekilde bakabiliriz. Artı değerlerde burada sıfır nokta sekiz var, sıfır nokta sekiz var. Burada da sıfır nokta sekiz, sıfır nokta sekiz var. Çünkü bunlar aynı. Petal length ile sepal length. Burası da petal length ile sepal length burada. Bununla bu aynı, bununla bu da aynı. sıfır nokta sekiz var. Bu güzel bir değer. Güçlü bir bağ demek. Ama bizim burada sıfır nokta dokuzlarımız da var. Petal length ile petal width. Yani bunlar e, en güçlü değere sahip olan sıfır nokta dokuz denilebilir. Çünkü bunlar zaten kendisiyle en güçlü değere sahip olacak mantıken. sıfır nokta dokuz ile e, petal width ile petal length diyebiliriz buradaki en güçlü korelasyona sahip ilişkisi en kuvvetli olana. Daha sonra korelasyon katsayılarını daha iyi okuyabilmek için ısı haritası çizdirelim demiş. Tekrar korelasyonda e, korelasyon fonksiyonunu kullanıyoruz. Heatmap ısı haritası çizdirmek için ilk önce korelasyonu veriyoruz. Sonra x'e e, x'e değerleri getiriyoruz. Kolondaki, y'ye kolondaki değerleri getiriyoruz. Şu şekilde çalıştırdığımızda da e, yandaki çizelgede en açık renk en iyi e, ilişkiyi gösteriyor demek. En kuvvetli ilişkiyi gösteriyor demek. En koyu renk de en kötü ilişkiyi gösteriyor demek. Zaten e, bizdeki şöyle çaprazlama baktığımızda yine buradaki en iyi ilişki e, en açık renkle kendilerinde olduğunu görüyoruz. Bir sonraki şunlar birazcık daha koyu bir pembe olanlar. Petal width ile petal length'ti. Zaten yukarıda da öyle görmüştük. Petal width ile petal length arasında sıfır nokta dokuz ilişki vardı. Yine en güçlü ilişkimiz bu. En kötü ilişkimiz neymiş? Petal length ile sepal width arasında bakalım. Petal length ile sepal width arasında eksi dört nokta bir şeyle en kötü ilişkilerimiz bunlarda. Bu, şek bu şekilde de ısı haritasında değerlendirmiş olduk. Veri çerçevemizin hedef değişkeninin variety benzersiz değerlerini görüntüleyelim. Benzersiz dediği için unique kullanacağız. Variety değişken, değişkenini gö görüntüleyeceğiz burada. Bakalım hangisiymiş? Dizi halinde Setosa, Versicolor ve Virginica e, data tipleri de object olarak getirdi burada. Veri çerçevemiz, çerçevemizin hedef değişkeninin variety benzersiz kaç tane değer içerdiğini görüntüleyelim diyoruz. Benzersiz e, değerlerimizin, yukarıdaki değerlerimizin kaç adet olduğunu saydıracağız. Yani number unique fonksiyonunu kullanıyoruz. Şu şekilde çalıştırdığımızda üç getiriyor bize. Veri çerçevesindeki sepal width ve sepal length değişkenlerin sürekli olduğunu görüyoruz. Bu iki sürekli veriyi görselleştirmek için önce scatter plot kullanalım demiş. <clears throat> Scatter plot içerisine sepal, X'e sepal width, Y'ye sepal length atadığımız zaman datayı da tanımladıktan sonra buraya artı olarak color oluşturmuşum. Dark blue olarak. Bu şekilde bir e, grafiğimiz geliyor. Bunun içerisinde küçük küçük daha sık olan noktaların olduğunu görüyoruz. Bunlar analizde önemli olan noktalar bizim için. Bir sonrakinde aynı iki veriyi daha farklı bir açıdan frekanslarıyla incelemek için joint plot kullanarak görselleştirelim diyoruz. Joint plot e, içerisine X'e sepal width, Y'ye sepal length e, atayarak bu şekilde bir grafik oluşturuyoruz. Joint plot'la scatter plot'un e, arasındaki fark şu, aslında üstte gördüğümüz, üstte ve sağda gördüğümüz sütun grafikleri. E, yoğunluğun olduğu bölgeleri gösteriyor sütun grafikleri de. Burada color tanımlamamışız. Galiba e, default olan color burada açık mavi. Bir sonrakinde de aynı iki veriyi scatter plot ile tekrardan görselleştirelim. Fakat bu sefer variety parametresiyle hedef değişkenine göre kırdıralım. Üç farklı renk arasında sepal değişkenleriyle bir kümeleme yapılabilir mi? Ne kadar ayırt edilebilir? Bunun üzerine düşünelim. Şimdi scatter plot'ta X'e sepal width, Y'ye sepal length oluş, e, verdikten sonra hue ile variety vererek kırdırıyoruz. Yukarıda gördüğümüz görselin e, parçacıklarını ayırdık yani. En altta setosa görünüyor. E, en üstte En üstte Virginica görünüyor. Ortada da Versicolor görünüyor. Versicolor ikisinin arasında kalıp dağılmış gibi görünüyor. Ee, bir sonraki sorumuzda value count fonksiyonu ile veri çerçevemizin ne kadar dengeli dağıldığını sorgulayalım diyoruz. Variety e, vererek value count fonksiyonunu veriyoruz ve ne kadar dengeli dağılmış bakalım. Hepsi elli, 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 elli çıkmış. Gayet dengeli dağılmış yani. Keman grafiği çizdirerek sepal width değişkeninin dağılımını inceleyelim. Söz konusu dağılım bizim için ne ifade ediyor? Normal bir dağılım olduğunu söyleyebilir miyiz diye sorulmuş. Şimdi keman grafiğini violin plot'la oluşturuyoruz. X'e sepal width atadıktan sonra sepal width'e baktığımız zaman üçte yoğunluk var ama ikiden dört buçuğa kadar uzandığını görüyoruz. E, simetrik olduğu için normal bir dağılım olduğunu ifade ediyor bizim için. Daha iyi anlayabilmek için sepal width üzerinden bir displot çizdirelim. E, displot'un içerisine yukarıda gördüğümüz X'e sepal width ber e, kısmını aslında burada da oluşturuyoruz. Sepal width'te bin ise on altı veriyoruz. Color'a da green vermişim. Bu şekilde bir grafik karşımıza çıkıyor. üçte yine top noktayı görüyor. Ee, üçte yoğun bir buçuktan beşe ulaşmamış ama dört buçuğu da geçmiş değerler arasında e, devam ediyor. Burada bir uyarı almışız. E, ha, displot versiyonu, e, displot fonksiyonu ilerideki versiyonlarda kaldırılacakmış. Displot ya da histplot'u kullanabilirsiniz diye bir öneride bulunuyor. Ee, bir sonrakine bakalım. üç çiçek türü için üç farklı keman grafiğini sepal length değişkeninin dağılımı üzerine tek bir sıra ile görselleştirelim. Şu şekilde violin plot'un içerisine x'e sepal length, y'ye variety koyduktan sonra datayı tanımladığımızda bu şekilde üç tane keman grafiği oluşturmuş. üç tane çiçek, Setosa, Versicolor ve Virginica. Bakalım Setosa beşin üzerinde daha yoğun görünüyor. Ee, Versicolor altının üzerinde, Virginica'da altı buçuk yedi arasında e, bir noktada yoğun olarak görünüyor. Tek bir satırla da görselleştirebiliyormuşuz. Hangi çiçek türünden kaçar adet gözlem barındırıyor veri çerçevemiz? elli çarpı üç olduğunu ve dengeli olduğunu value counts ile zaten görmüştük. Ancak bunu görsel olarak ifade etmek için count plot fonksiyonuna variety parametresini verelim. Count plot fonksiyonuna çiçek türlerimizi tuttuğumuz değişken olan variety'yi verdiğimiz zaman datayı da tanımladıktan sonra hepsinin ellişer tane olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki e, Setosa için mavi, Versicolor için turuncu, Virginica için yeşil kullanılmıştı. Burada da aynı şekilde kullanılmış. Her, her birinden ellişer tane olduğunu gözlem yapıldığını görüyoruz. E, sepal length ve sepal width değişkenlerinin joint plot ile göster görselleştirelim. Dağılımı ve dağılımın frekansı yüksek olduğu bölgelerini inceleyelim. Joint plot içerisine e, X'e sepal length, Y'ye sepal width ekleyerek, atayarak şu şekilde görselimizi almış olduk. Yüksek, dağılımı yüksek olduğu yön, frekansın yüksek olduğu yön e, iki buçukla üç buçuk arası denilebilir sepal width için. Sepal length için de beş buçukla altı buçuk arası denilebilir. Tam, tam olarak bundan görmek zor, çok ayrıntılı olmadığı için. Bir önceki hücrede yapmış olduğumuz görselleştirmeye kind eşittir K D parametresini ekleyelim. Böylelikle dağılımın noktalı gösterimden çıkıp yoğunluk odaklı bir görselleştirmeye dönüştüğünü görmüş olacağız. Evet, burada joint plot'a X'e yine sepal length, Y'ye sepal width ekleyerek kind K D E parametresini ekliyoruz. Ve çalıştırdığımızda bu şekilde coğrafyadaki haritalar gibi bir harita çıkıyor karşımıza. Çizgilerin yoğun olduğu bölgeler bizim de yoğunluğumuz olan bölgeler. Burada da beş ile beş buçuk ile altı buçuk arasında çizgide yoğunluk görüyoruz sepal length için. Sepal width için de üç buçuk ile iki buçuk arasında bir yoğunluk olduğunu görüyoruz. Zaten yukarıda joint plot gibi olduğu gibi burada da şey var. Ee, kenarda sütun grafiklerindeki gibi böyle yüksek olan noktalarını gösteren çizgiler eklenmiş. Scatter plot ile petal length ve petal width değişkenlerinin dağılımlarını inceleyelim. Scatter plot içerisine X'e petal length, Y'ye petal width ekliyoruz. Bu şekilde datayı tanımladıktan sonra önümüze böyle bir grafik çıkıyor. Grafik yukarıya doğru artan gibi görünüyor. Direkt petal length ve petal width değişkenlerini aldığımız için hangisi hangi türe ait göremiyoruz. Ee, aynı görselleştirmeye hue variety e, parametresini ekleyerek üçüncü bir boyut verelim demişiz. Bu şekilde scatter plot'ta aynı görselleştirme yukarıdakiyle X'e petal length, Y'ye petal width, the hue variety'yi eklediğimiz zaman, kırdırdığımız zaman datayı tanımladıktan sonra yani bu şekilde ayrı ayrı geliyor artık. Karşımıza variety Variyeti bunların bölümünü sağlıyor. Setosa içerisinde en aşağıda, Virginica en yukarıda, Versicolor da ortada, ortasında bulunuyor. Böyle grafik artıyor gibi görünüyor. Ee, L M plot görselleştirmesini petal length ve petal width değişkenleriyle implemente edelim. Petal length ile petal width arasında ne tür bir ilişki var ve bu ilişki güçlü müdür sorusuna yanıtlayalım. Şimdi neyle bakıyorduk? Ee, korelasyonla bakıyorduk. Burada L M plot'un içerisine X'e petal length, Y'ye petal width eklediğimiz zaman önümüze şöyle bir grafik çıkıyor. Yukarıdaki grafiğin aynısı aslında. Şunun aynısı. Sadece doğrusal bir çizgi çekerek yönünü göstermiş. Bu bizim için önemli çünkü e, ilişkinin güçlü olup olmadığına bununla bakıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Pozitif yönlü ilişkisi varsa bu ortasından çekebileceğimiz doğrusal şey e, pozitif yönlü ilişkiyi anlatıyor. Aşağıya doğru e, azalan bir grafik varsa negatif yönlü ilişkiyi, dağınık böyle daha dairesel bir ilişki varsa da ilişki yok gösteriyor. Burada baktığımız zaman pozitif yönde bir ilişki var. Yani ilişkilerin petal length ile petal width'in ilişkisinin güçlü olduğunu yorumunu yapabiliriz. Bu sorunun yanıtını pekiştirmek için iki değişken arasında korelasyon katsayısını yazalım. Korelasyon katsayısı neydi? sıfır ile eksi bir arasındaydı. Ee, korela, cor fonksiyonunu kullanıyoruz. Petal length, petal width için bak diyoruz. sıfır nokta doksan altı ile zaten yukarıda da bakmıştık, en güçlü e, korelasyon katsayısına sahip, arasındaki ilişkiler en güçlü olan petal length ve petal width'ti bizim için. E, bunu kanıtlamış olduk. Petal length ile sepal length değerlerini toplayarak yeni bir total length özelliği oluşturalım diyor. Total length özelliği için petal length ve sepal length özelliklerinin toplamı olduğunu belirtiyoruz. Bu şekilde oluşturmuş olması lazım. Herhangi bir çıktı vermeyecek. Total length için ortalama değerini yazdıralım. Ortalama değerimizi mean fonksiyonuyla oluşturuyorduk. Total length'e baktığımız zaman dokuz nokta altmış altı yüz bir gibi bir değer çıkarmış. Total length'in standart sapma değerini yazdıralım. Standart sapma değeri için standart S T D fonksiyonunu kullanıyorduk. iki buçuk çıkmış. E, sepal length için maksimum değerini yazdıralım. Maksimum değer için max fonksiyonunu kullanıyoruz. Bu şekilde on dört nokta altı çıkmış. Sepal length'in beş nokta beşten büyük ve türü setosa olan gözlemlerini yazdıralım. Şimdi iki ayrı isteğimiz var. beş nokta beşten büyük olsun ve setosa olsun.
E, sepal length'in beş nokta beşten büyük olmasını tanımladıktan sonra V diyoruz. Ve, ve variety'yi e, yani türlerimizin olduğu değişkeni Setosa'ya eşitliyoruz. Şimdi getirdiği variety Setosa olan değerleri getirdi ve beş nokta beşten büyük beş nokta sekiz, beş nokta yedi, beş nokta yedi değerlerini getirdi. üç tane değerimiz varmış. Üçünü de getirmiş olduk. Şimdi petal length birden beşten küçük, beşten küçük türü Virginica olan gözlemlerin sadece sepal length ve sepal width değişkenlerini ve değerlerini yazdıralım. Şimdi petal length beşten küçük ve e, türü Virginica olanlardan sadece sepal width ve sepal length'i getir diyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman e, dört nokta dokuz ha, bu şey sepal length değeri için biz zaten petal length değeri beşten küçük olsun demiştik. Yanlış mı yaptım diye baktım da. E, bu şekilde kaç tane getirmiş? üç, altı tane değerimizi geç, getirdi. Tipi Virginica olan petal length beşten küçük değerlerin sepal width ve sepal length e, değerlerini görüyoruz. Hedef değişkenimiz variety'ye göre bir gruplama işlemini yapalım. Değişken değerlerimizin ortalamasını görüntüleyelim. Gruplama işlemini group by fonksiyonunu da kullanıyoruz. Variety içerisinde ortalamasını görmek için mean fonksiyonunu kullanıyoruz. Bu şekilde gruplama işlemi yapıldı. Setosa, Versicolor ve Virginica için tüm değerleri getirdi. Önceden beş değerimiz vardı. Yukarıda da sorgulatmıştık, hani yüz elliye beş demişti ya, beş öz niteliğimiz vardı. Total length'i de ekledik. Artık altı tane öz niteliğimiz var. Hedef değişkenimiz variety'ye göre gruplama işlemi yaparak sadece petal length değişkenimizin standart sapma değerlerini yazdıralım. Tekrar group by fonksiyonunu kullanıyoruz. Variety içerisinde sadece petal length'in standart sapma değerlerini getiriyoruz. Getirdiğimizde Setosa için sıfır nokta on yedi, Versicolor için sıfır nokta kırk altı, Virginica için sıfır nokta elli beş değerlerini getirdi. Data type'da float altmış dört. Zaten yukarıda da görmüştük bellek bilgilerinde. Bu şekilde e, tüm alıştırmamızı tamamladık. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.